Doğumda oynuyoruz. Günaydın minik. Günaydın.
Güzel.
İlk günümüzde biraz meditasyon yapıyoruz ama bu seferki farklı bir meditasyon.
Balıkları besliyoruz.
Şimdi küçük küçük makarna yiyorlar.
Suyun üstünde kalınca hop suyun üstüne atlıyorlar.
Masa tabii yüzüyor. Yüzdüğü için dipteler baksana bir sürü.
Evet evet, o kadar çok var ki.
Kissebükü'nün suyun rengi inanılmaz, tek kelime. Miray şefim ne var bugün yemekte? Bakayım.
Tahmin et bakalım. Ya göstermeseydin önce bir tahminde bulunsaydı herkes.
İnanılmaz. Teknede bugün yemeğimiz kısır. Miray'ın ellerinden kısır yiyeceğiz. Miray'ın tarifini de alabilir miyim çok kısa?
Evet.
Basit tarif.
Kısır tarifi.
Evet.
Ya bunun tarifini annem mi verse acaba? <laughs> Ben de ondan aldım.
Pratik, senden alalım hemen.
Hemen söylüyorum. Güzel kısırlık bulgurunuzu sıcak suyla ıslatıyorsunuz. Kenarda bir yarım saat 40 dakika kadar bekletiyorsunuz. Yeşillikler, dereotu, nane, maydanoz, tabii ki taze soğan. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçasıyla birlikte karıştırıyorsunuz. İçine tuz, karabiber, kekik, nane ve baharatlarınızı ekliyorsunuz. Kimyon da koydum ben biraz şişkinlik çok yapmasın diye. Böyle bol malzeme bir kısır olmuş oldu.
Mutfağına alıştın mı?
Mutfağıma alıştım.
Hadi eline sağlık, bekliyoruz.
Hoş.
İnanılmaz bir şey. Hem pratik hem de gerçekten lezzetli. Açım birazcık ama keyifliyim.
Kissebükü'nün en güzel yanlarından bir tanesi de şöyle biraz uzaklarda. Aslında sesini hiç duymadınız ama her zaman orada var olan bir köfteci var. Ona gideceğiz.
Duruyor mu acaba? Var dediler de bakalım, gidelim bakalım, belki duruyordur.
Bakalım ya. Vardır bence. Yani en azından Bodrum Kap'a geldiğimizde vardı.
Haydi.
Şimdi botumuzun henüz daha motorunu takmadık. İlk olarak kürekle gideceğiz. Palmiye çok güzel gözüküyor. Girdi. Buraya daha önce Bodrum Kap zamanı geldik diye söylemiştik. O zaman da burada bayağı böyle aktiviteler vardı. Kocaman standlar, işte şu arkamdaki yerde konser alanıydı. Değişik ve güzel bir deneyimdi.
Kolay gelsin. Köfteci burası mı? Tamam.
Ha, sizi çok methettiler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs>
Sağ olun. Var mı köfteniz şu an, alabilir miyiz? Tamam. 2 porsiyon köfte rica ediyoruz sizden.
Bay bay. Ve köftemizi aldık. Bir günün daha sonuna geldik. Şimdi oturup keyifle yemek yiyeceğiz ve artık yavaştan hava kararıyor. Gün doğumuyla uyanıp gün batımıyla günü sonlandırıyoruz.
Günaydın. Kissebükü koyunda yeni bir sabaha uyandık. Şimdi kıçtan kara yapmıştık. Tolga halatı toplamaya gitti. Normalde ben giderdim de orada kestane vardı. Topluyorum artık. Günaydın kaptan. Bir saçlarımızı düzeltelim.
Günaydın Miraycığım.
<laughs>
Günaydın. Kissebükü'nden çıktık. İlk gecelememizi yaptık. Çok güzeldi. Hava çok sakin şu anda. 2 knot falan rüzgar var. Gökova Ören'e özlediğimiz marinamıza geri gidiyoruz. Son birkaç işlerimizi yapacağız. Oradan da artık Karacasöğüt, Gökova Körfezi, İngiliz Limanı, 7 Adalar. Gezeceğiz.
Oh, hadi bakalım.
Güneşe bakar mısın soldan nasıl oluyor? Bugün kahvaltılar kimden?
Aa, kahveyi unuttum.
Hadi Miraycığım etrafa bakalım.
Şöyle çok sevdiğim bir demlik almıştım. Güzel bir fırınımız var şunda. Bu fırın böyle en sevdiğim parça herhalde teknedeki. Biraz önce suyumu kaynattım. Şimdi onu şöyle kenara alacağım. Yani biraz sonra da alabilirim. İyice soğuduktan sonra şu köşeye koyacağım ki oradan sallanmasın diye. Kahvemi yapacağım. Sonra termoslarım var. Bunları koyacağım. Küçük olan benim, büyük olan Tolga'nın termosu.
Bugün teknenin üzerindeki 3. günümüz. Bodrum'da birkaç tane işimizi hallettikten sonra Kissebükü'nde kaldık ve Kissebükü'nde biraz zor bir çapa atarak bir iki gece geçirdik. Kissebükü'nde çok ciddi arı vardı bu arada. Şimdi çökertme açıklarından geçtik. Tekrar Gökova Ören Marina'ya gidiyoruz. Ne yapacağız Gökova Ören Marina'da? Vardı fırının üzerine bir ısı keser levha yapılması gibi onu yapacağız. Onları yaptırdıktan sonra her şey yolunda giderse, hava da güzel olursa inşallah Karacasöğüt'e gidip eğitimimizin son kısmını alacağız. Sonrasında da bir hafta kadar Gökova Körfezi'nde kalıp Kindosburnu'nu geçeceğiz. Heyecanlıyız. Güzel günler bizi bekliyor.
Bu sabah saat 5 civarında uyandık. Şimdi saat 6'ya azıcık geçti. Palamarımız sağ olsun yardımcı oldu. Rotamız neresi kaptan?
Bugün 2 saatlik bir yolculukla Karacasöğüt'e gideceğiz. Karacasöğüt'ten sonra da artık kısmet.
Tolga, Pruva'nda tekne var.
Yok, sıkıntı yok.
Balıkçı teknesi ama.
Abi oltayı bir zahmet orada atmasaydın abi. Bir zahmet ya.
11-12 deniz mili yolumuz var. Saat, 2,5 saat gibi bir sürede varmış olacağız.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Rastgele. <laughs>
Evet, Muçev'in yeni yapılan iskelesine yanaşıyoruz. Kalamarımız bekliyor bizi. Gökova Ören'den sonra Karacasöğüt'e geldik.
Böyle bir tarafınızda ağaçlar var. Kocaman kocaman ağaç. Bir tarafınızda deniz. Marketinde her şey var. Her şey.
Her şey var. Bir de marketin aynı zamanda doğal pazar ürünleri var.
Evet.
Yani o kadar çok beğendim ki amca böyle çok tatlı tatlı eriğim köyden diyor, şeyim köyden diyor.
Valla erik merik her şeyi aldık.
İlk uzun seyrimizin alışverişini yapıyoruz Miraycığım. Nasıl planlıyorsun anlatırsan hem alışveriş yapalım hem de anlat.
Şimdi biz yoldayken 8 tane ana öğünümüz olacak. Yani 4 günlük bir seyir olacak. Yani elektriğimiz suyumuz yeterli. <laughs> Ondan sonra o yüzden yulaf aldım zaten.
Tamam.
Ondan sonra 4 günlük bir seyrimiz olacak. O yüzden her öğünü tek tek planladım. De yaptık bu arada ama yine de tabii aklınıza gelen bir şey olursa bakıyoruz, alıyoruz.
Tamam.
Lavaş almıyorum şu anda.
Yok. Çadırımız falan var mı?
Ekmeğimiz yok da işte masa var, masa yiyoruz.
Vasamız var. Ekmek yemiyoruz biz zaten.
Buradan başka bir tek yoğurdumuz var. Bir de Activia yok mu ya? Ben Activia yiyordum. Galiba.
Ya da belki hiç yoktu.
Ya da istiyorsan bak eker çok güzel.
Aykel'in küçüğünü al direkt.
Kadar güzel ki yani tost parmesan, mascarpone peyniri falan ne ararsanız var. Ben İstanbul'daki yerlerde mascarpone peyniri falan hiç görmemiştim. Burada ilk defa görüyorum.
Salatalık.
Ama onu almıyoruz. Sadece
Nasıl gidiyor alışveriş?
güzel.
Ha? Ne durumdayız?
Soyacağımız yoktu. Soyacak da aldım artık.
Büyük eksik.
Şu anda içelim. Alışverişimizin sonu iki sepetle <laughs> yola çıktık. Diyoruz. Bayağı bir erzak biriktirdik bakalım. Bir şey diyeceğim, küçücük teknenin içi tamamen bunlar.
Yo, bunların hepsini toplasan bir insan etmiyor ki. Bir çocuk ağırlığı. Evet, mutfak alışverişi böyle yapılıyor tekneye.
Aynen öyle. Her şeyi böyle planlıyorsunuz. Ne fazla almanız gerekiyor ne az almanız gerekiyor. Biz mesela günde 10 litre su içiyoruz Tolga ile birlikte. Biraz idareli kullansak hani onu 8 litreye falan düşürebiliriz.
Aslında şey dahil mi? Çay dahil, yemek.
Çay dahil, yemek dahil, makarna haşlıyoruz falan filan.
5 litre su içmiyorum ben çünkü normalde.
Yok işte 3-3-6 litre içiyorsun.
<laughs>
2-3 litre de diğerlerine gidiyor. 10 litre oluyor. Ben onu hesapladım.
Çok makul, çok mantıklı.
Bakın.
Hadi ben bir şu ödemeyi yapayım geliyorum. Bay bay. Ve yükleme anı. Tekneye yerleşiyoruz.
Hadi bakalım.
Evet Miraycığım, uzatıyorum ben sana. Önce çamaşırlar.
Önce çamaşırlar. Evet. Laundry servisi bu çevde yok. Ama burada Neydi abi hizmet adı?
Market her türlü hizmeti sağlıyor.
Burada market her türlü hizmeti sağlıyor. Markete gidip sorarsanız onlar size bu hizmeti veriyorlar. Eve götürüyor. Evde yıkatıyor, ütületiyor, getiriyorlar. <laughs> Muhteşem bir hizmet bence. Bu arada neden laundry ihtiyacımız oldu? Ben çok fazla eşya almıyordum. Sadece iki tane yüz havlusuyla bir tane masa örtümüz var. O yüzden onları böyle işte kirlendikçe yıkayıp tekrardan yıkatıp ondan sonra geri alıyoruz. Ve biz bir hafta 10 gündür böyle seyirde olduğumuz için masa örtümüz şu an <laughs> yağlarla doluydu yani.
<laughs> Çıktı mı acaba, merak ediyorum, göreceğiz biraz.
Bol sebze almışız. Tolga sürekli sebze geliyor.
<laughs> Oldu, evet.
Bir takım komiklikler, şakalar.
Burası çok doğal bir liman. Gayet kuytu içeride. Gökova Körfezi'nde. Biz de arkadayız bugün. Böyle bugün ofisi burası. Miraycığım nasıl gidiyor?
Bir yandan da
Kabak çekirdeği. Bayağıdır seyirde kabak çekirdeği yiyememiştik. Şimdi bunu yiyoruz. Bugün ofiste böyle. Keyifli misin? Yanımızda da çok güzel insanlar var. Teknenin isimleri Enjoy. Sizi çekmiyorum.
Çek çek, problem yok.
<laughs> Tamam, çek çek. İstanbul'dan mı geldiniz?
İstanbul, Kalamış. Bu tekne sizin mi?
Evet, yeni aldık.
Ne güzel.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Başlangıç için harika.
Aynen öyle. Bakalım bu sene keyfini süreceğiz.
Özel yapım ama güzel gözüküyor makyaj.
Ahşap. Ahşap üzeri kaplama.
ekmekler boşa gitmemiş.
Miraycığım bir istihbarat aldık.
<laughs> Evet.
Evet, bayağı attık biz.
<laughs> Sabahtan beri ekmek
Miraycığım bir istihbarat aldık. Ufuk, tam olarak ne oluyor şimdi?
Valla marinaya, balıkçı barınağına bir yavru orkinos ya da ya yazılı orkinos ya akya girdi. İçeride böyle sert hamlelerle içerideki bütün yavruları topluyor.
Kaç santimdir? Bir metre var mıdır?
Valla 6-7 kilo olduğu rivayet ediliyor ama benim gördüğüm 1-2 kiloluk bir şeydi.
<laughs> Geçen gün şey diyorum, oltayla ilgili pek bir bilgim yok. Hadi onu öğrendim. Yakaladığım balığın ne olduğunu öğrenmem de ayrı bir konu. Hani yakaladığım balığı bilmek de önemli çünkü.
Bizim bir grup var.
<laughs>
Fotoğrafını çekip oraya atarsın.
Var mı öyle bir şey?
Her balık yenmiyor.
Çok iyi.
Evet, şimdi biz de o WhatsApp gruplarına gireceğiz. Yani bu işi böyle bir aidiyet hissi olan bir grup olarak düşünebilirsiniz. Herkes birbirine yardım ediyor. Daha ilk aylarında denizi ve denizciliği öyle sevdik ki tuzlu su üzerinde herkes bir ve herkes birbirine yardımcı. Bu defa da daha yeni tanıştığımız Global Sailing Akademi'den Deniz Hoca'nın yardımıyla birlikte
Kendi yelkenlimiz üzerinde son bir pratik eğitim daha aldık.
Değil mi Deniz?
Tabii klasik ana yelken, ahşap tekne de klasik sistemlerle ama basit. Eski demek basit demek. <laughs> Bir makara, bir halat ve bir vinçle işi bitiriyoruz.
Oh. Diğer derslerde öğrendiğimizden daha farklı bizim teknemiz. O yüzden de böyle profesyonel bir desteğe ihtiyacımız vardı.
Evet.
Bugün hava şahane, çok tatlı bir rüzgar esiyor.
Karacasöğüt'teyiz.
Karacasöğüt'teyiz.
Global Sailing'in hemen yanındayız. Bizim bağlandığımız yerdeyiz. Vallahi her şey yolunda şu ana kadar. Heyecanlı çıkacağımız anı bekliyoruz.
Bakalım neler olacak.
O zaman çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Hadi o zaman tam Yok, şu an keyif zamanı. O yüzden apaz, geniş apaz böyle takılıyoruz.
Günü keyifle batırırken yan tekneden gelen tınılara kendimizi kaptırıyoruz.
Her zaman burada. Burada bitmez.
Vera deresi, oy vera vera deresi. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Giderim sultan yaylaları, yavrular ekerim gölün göğsüne.
Karacasöğüt'ten çıktık. Yan koya geçiyoruz. Şöyle bir yemek ve yüzme molası vermek için. Sosyete koyu dedikleri bir koya gireceğiz. Bakalım nasıl çıkacak.
Denizciliğin en sevdiğimiz yanlarından biri yolda tanıştıklarımız. Bir hobiyle ilgilenen herkes mi tatlı olur? Buyurun size kanıtı. Enjoy teknesinden Ufuk, Melise ve ailesiyle Karacasöğüt'te marinada tanıştıktan sonra birlikte yeni koylar keşfettik.
Bu sabah Tip Koyun'da diğer adıyla günaydın. <laughs> Komşularımız da uyanmış. Sosyete Koyun'dayız. Sakin bir hava. Dün gece biraz dalgayı yandan aldığımız için biraz sallandık ama çok güzeldi. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tekneyiz. Bir tanesi de gitti Mustafa abi Ören'den. Yeni tekneydik. Şimdi deniz molamızı yaptık. Denize göstereyim size. Nasıl mavi oldu. Bu şekilde.
Ne yapıyorsunuz?
Canlı yemle, yani eskiden canlı, şu an cansız balıkla <laughs> büyük balık yakalamaya çalışıyoruz.
Bunun ne olduğunu bilen varsa lütfen söylesin.
Gelecek bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. Yeni bölümlerde, yepyeni keyifli koylarda ve balık tutma maceralarında buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, keyifle kalın.